İlker burada.
Doğum günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Abi. Bak.
Gördüm lan, gördüm.
Oğlum ne işiniz var lan burada? Canım bir dakika ben geliyorum.
Tamam hayatım. Cemil, panik yok. Saat 12 önünde İlker var. Hemen o yüzündeki şaşkınlığı gülümsemeyle değiştiriyorsun. Sakın ortada sana doğru bakıyor. Niye söylemiyorsun?
Ya tatlım, ben Facebook'tan bütün arkadaşlara göndermişim. Çok sonra fark ettim. Ne olur affet beni.
Ya yok, benim çok keyfim kaçtı. Ben fazla kalmayacağım bu gece.
Hayır, hayır, hayır. Ya, lütfen doğum günümde yalnız mı bırakacaksın? Yapma.
İyi tamam ya.
Aa, hadi ama asma suratını. Bir tane şimdi versene. Gönder.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Çok güzelsin. Ne içersin?
Vallahi ben bir viski alırım.
Sana sormadım.
İlker gider misin şuradan?
Aşkısı sen neredesin ya? Sen neredesin ya?
Ya aşkım ne saçmalıyorsun ya, git şuradan.
Niye? Müstakbel karımla 2 dakika konuşamayacak mıyım? Yoksa bu garsondan izin mi almamız gerekiyor?
Ne karısı ya? Daha fazla rezalet çıkarmadan git şuradan.
Ne rezaleti lan? Bu sütlü kahve mi çıkaracak rezaleti?
İlker uzatma git.
Yeter be. Bırak bana çocuk gibi davranmayı. Yürü hadi konuşacağız.
Hayır ya.
Arkadaşım kız istemiyorum diyor. Sen neyini zorluyorsun?
Tamam.
Ben nereden senin arkadaşın oluyorum lan? Biftek.
Pelin arabaya biner misin? Ne oldu, iyi değil misin?
Hayır değilim.
Neden?
Herkes ne dedi duymadın mı? Sanki sizi birbirinize düşürmüşüm gibi.
Duymadım. O sırada yumruk atıyordum. Ondan olabilir mi acaba?
Ya sorun da o işte. Sen niye yumruk atıyorsun?
Sen bunu soruyor olamazsın, değil mi? Ha? Herif neler dedi, hakaret etti. Sen neredeydin o sırada?
Ya sarhoş işte. Ne dediğini bilmiyor.
Bak, sarhoş olması geçerli bir sebep değil. İçme lan o zaman. Allah Allah. Seni rahatsız ediyordu değil mi? Kurtardım seni işte. Ne var bunda?
Ne mi var?
Hı, ne var?
Senden böyle bir şey istedim mi?
Pardon?
Bak ben sadece hayatımı yoluna koymaya çalışıyorum, tamam mı? Kahraman aramıyorum. Ayrıca seninle oraya gidip de kavga çıkar diye...
Yeter! Ne saçmalık ya. Sen nesin biliyor musun? Sen ne istediğini bilmeyen, bencil, şımarık bir kız çocuğusun. Ama kabahat bende.
Durdur arabayı. Burak durdur arabayı. Ya durdur şu arabayı.
Bak, ben sadece sana yardımcı olmak istedim. Tamam mı? Bir arkadaş gibi.
Ben senin annen değilim. Tamam mı? Ayrıca hiç kimse bana şımarık diyemez.
Taksi! Abicim, hanımefendiyi dediği adrese götürür müsün lütfen?
Hepiniz aynısınız işte.
Kaba herif! İğrençsin!
Bu ne hal paşam? Kızlar dün gece yakana yapıştı bırakmadı galiba.
Dün gece biraz uyuyamadım.
Kahve? Ha o kadar diyorsun yani.
Dökül bakalım.
Pelin'le beni biliyorsun. Biz geçen biraz takıştık. Ben başta Pelin'e yardımcı olmak istedim. Benim yoktu abi böyle bir niyetim yani. Ama biz birbirimizi biraz yanlış anlamışız galiba. Yani o kadar saçma. Aslında o kadar...
Görüşürüz.
Hoş geldin kül kedisi.
Hoş bulduk. Hayırdır, kafeyi mi taşıyoruz?
Yo, bizimkiler turneye gidiyor.
Ne kadar süreliğine?
Paşam, ne kadar yoksunuz burada?
2 ay abi.
İyi yolculuklar.
Sağ ol.
Hayat bize hep seçimler yaptırır.
Hoş geldin.
Merhaba.
Merhaba.
Belki duymuşsundur. Neşe ile Cihan evleniyorlar. Bu da senin davetiyen.
Sonunda evleniyorlar ha.
Evet.
Güzel. Yalnız benim bu tarihte vakfın konseri var. Ben gelemem. Sen benim adıma da mutluluklar dilersin.
Olur. Bu arada ben sadece pasta siparişi alıyorum artık. Bu senin.
Teşekkür ederim.
Yani mağazada çalışmıyorum.
Güzel, güzel.
Mazhar abinin.
Artık ne yapmak istemediğini biliyorsun. Hı? Senin adına sevindim.
Sağ ol.
O zaman size iyi konserler ve iyi günler Burak Bey.
Size de iyi günler Pelin Hanım.
Hayatta neye ihtiyacımız var?
Hiçbir şey.
Kader var mı?
Kader mi bilmem ama bir senin anlattığın, bir kimseye anlatmadığın, bir de senin için tasarlanan bir plan var.
Aşk mı, sevgi mi?
Şu anda anlayamazsın.
Sana bir şey soracağım.
Sor.
Hayatta neye ihtiyacımız var?
Bilmem. Ev, araba, tekne. İyi yaşam için her şey işte.
Peki. Kader var mı?
Kader olmaz mı yavrucuğum? Ama sadece beceriksiz insanlar kader diye ağlar. Ne demişler? Fakir doğmak senin suçun değil ama zengin ölmemek senin suçun. <laughs>
Hay Allah'ım ya. Peki. Aşk mı, sevgi mi?
Tutku. Tutku Pelin. Biliyorsun ben hep onun peşinden gittim.
Benim için bir şarkı söyler misiniz? İçinde özür, pişmanlık ve sevgi olan.
Burak. Hadi Burak.
Sen haklıydın. Ben küçük bir kız çocuğu gibi davrandım. Ama sen gidince anladım neye ihtiyacım olduğunu.
Neye ihtiyacım varmış?
Senden başka hiçbir şeye. Aşk mı sevgi mi?
Yalnızca sen.
Meyve mi meyve mi?
<laughs> Meyve canım.
Meyve.
Meyve. Va.
Meyve. Meyve.
Va.
Meyve.
Va.